Güno güno. <laughs> Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün okulumuzun pikniği var. Bu yüzden açtım kamerayı. Ee, hazırlanırken çekemedim çünkü alelacele hazırlanmam gerekti. Elim ayağıma dolaştı, niye bilmiyorum. Oysa ki bayağı erken kalkmıştım. Ee, hazırlandım. Kombinimi de gösteririm birazdan. Şimdi bir on dakika evden çıkmam lazım. Kızlarla metroda buluşacağız. O yüzden ee, takılarımı takayım, parfümümü sıkayım. Ee, çantamı kontrol edeyim ve çıkalım. Önce şöyle saatimi takayım. Pandoram zaten kolumda, onu çıkarmıyorum hiç. Yüzüğümü takayım. Bu nomination'da takarken canım çok acıyor. Alışamadım daha. Ah. Dişimi sıkıştırdım. Parfümümü. Parfümümü de sıktım. Herhangi bir eksiğim var mı diye çantalarımı kontrol ettim. Bir eksiğim yok. Şehriye salatası, salatası yaptım piknik için. Ee, çantama da her şeyi koydum sanırım. En önemli tripodumu koydum ama piknikte çekerken umarım çekinip çekmemezlik yapmam. Ondan biraz, ondan biraz tedirgin oluyorum diyecektim. Alarmım çaldı. Ee, Rümeysa'nın evden çıkmasını ve haber vermesini bekliyorum. Sonrasında çıkacağım. Şimdilik bu kadar.
Rümeysa'yı görüyorsunuz bir yılın ardından.
Evet, çok heyecanlıyım.
Ee, şimdi okula geldik. Ee, okula aslında gelmeyecektik ama e, Asiye hocamız bizimle bir toplantı yapmak istediğini söyledi. O yüzden piknikten önce okula geldik. Hastane hastane içeri alınıyoruz. Gülmeyin. Toplantı yapıldıktan sonra inşallah piknik alanına geçeceğiz. Sıkıcı. Ve şarjım da azalıyor ve de, şarjı takamadım.
Ben sana daha açayım şu an yani. Poşeti aramayayım, bu çantaya koyayım. Daha kolay taşırım. <laughs> Daha zor taşırım.
Beyza'ya Heimlich manevrası mı gerekiyor acaba?
Nereden yapılıyor?
Yok ben de burada. Aa, ön kameradaymış.
Ay.
Kamera görünce bana neler oluyor?
Eril güç yok. Ben olmasam nasıl? Hareket etme. Yardım lazım mı?
Hadi katıl.
Beladır. Vlogunda görüşeceğiz mi? Linkini paylaşacağım story'imde.
Hey, hoparlörü açalım mı?
Aç.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza
Merhaba.
Merhaba.
Kafa da atıyor musun kanka? Şey gibi, Enes Batur gibi.
Ha?
Manyak bir video olacak.
Yok kanka, deli mine gibi boğazdan çıkıyorum.
Ben de bir tane video. Şeyde o gün yaptım var ya, manyak.
Manyak bir video.
Bilal Hanzi.
Helal olsun. Bağlayalım mı bunu?
Aa, bağlasana.
Tam bir de diyor ki çok büyük bir şey değil, çok ses
Tövbe yarabbim ettiğim küfre bakar.
Rümeysa orada olduğun için esprilerini kaçırıyorum.
çıkarmaz. Gel gel buraya gel.
Kanka şuraya gelsene.
Gel gel
Gel yanıma yanaş.
Şu başa gelir misin?
dersen ya.
Orada çok baştaymış. Hanımefendi şu başa gelir misin?
Ya.
Kim açacak şarkı şeyi?
Ne Oğuzak
Benim şarjım otuz dört.
İnternetim yok arkadaşlar.
Ben vlog çekiyorum. <laughs>
Tamam.
Ne?
Ya da sen benim yanıma yanaş, bunları oraya koy.
Fatma Fatma. Yanına gelmemi istiyorsun değil mi?
Hayır.
Bir iki bir gün, üç dört ayrı bir gün piknik.
Oha. Evet.
Kanka niye öğrenmedin lan?
Evet.
Bence de. Sınıf sınıf bile olabilirdi.
Aynen.
İsmi karıp karıştırmaya gerek yok.
Tam biz böyle bile yapabilirdik ya.
Sadece üç gün.
Şey diyeyim, ben plan yapmam size haber.
üç, iki. Söyle
Tam haber vereydin keşke.
Plan yap. Bayram sonrası adalar planı yaptım. Dedim ki hepsini çağırıyorum, gidiyoruz.
Bayram sonrası.
Bayramdan ne kadar sonra ama?
Müsaitliğinize bağlı.
Okeyim. Ben
Ben de okeyim.
İlk okey veren her zaman.
İstanbul'da olurum.
Ben mental durumuma bakmam lazım.
Yurt dışından arkadaşlarım gelecek de biraz uzun süre kalacaklar. Onları bırakıp gelmeyebilirim belki.
İyi tamam, sen evde
Arkadaşlarım gidip farklı.
Bunun da vloguna çıkar işte,
Ben ben hep buradayım.
Şahsiyen.
YouTube'una atarız. Ama ben,
Bir vlog daha.
Evet işte bu.
benim mental durumuma bağlı.
Sen de sus bir tane, çok konuşma. Sen?
Ya bu kim bunun mental durması?
İstanbul. Sen kimsin ya?
İstanbul'da
Güzel yarası var.
Sırası var. Düştük kara sevdaya.
Düştük kara sevdaya.
Oy oy.
Oy oy mu loy loy mu?
Kanka ben ezbere bilmiyorum.
Loy loy. Loy loy diye biliyorum ben de. Loy loy. Gönül güzel yarası var. Radyo.
Arkadaşlar, arkadaşlar Beyza'yı ben çok seviyorum. Ee, o YouTube'u biraz ara vermişti. O yüzden ben çok üzülmüştüm. <laughs> Bakmayın bana. Arkadaşlar Beyza YouTube'a ara verdiği için çok üzülmüştüm. O yüzden ee, onun aynı zamanda ben menajeriyim. <laughs> Bütün storylerini atmadan önce bana sorar. Öyle bir yetkim var üzerinde. E, o yüzden ya bakmayın. <laughs> O yüzden şu an YouTube'a geri döndüğü için çok mutluyum, çok heyecanlıyım. E, umarım bu vlogda da bol bol gözükürüm. Aa canım gel böyle ya.
Aşkım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Senden bahsediyordum ya.
<laughs>
<laughs>
Ben de diyorum ki bu kız ne yapıyor?
İkimiz daha dönmüşüm.
Abi biz nasıl kapıl olmuşuz bugün?
YouTube, evet. YouTube'a döndüğün için çok sevindiğimden bahsediyordum.
Ya aşkım.
Evet ve senin menajerin olduğunu söyledim.
Evet, menajerim Rümeysa.
Yani e, attığı storylerin hepsi benim elimden geçiyor arkadaşlar. Benim onayımı alıyor, ondan sonra atılıyor.
Ben de konuşmak istiyorum.
Evet, geri alabilirsiniz.
De şey oynuyoruz, grubun en şeyini oynuyoruz. Grubun en zorba insanına vereceğim telefonu, tamam mı? Al Fatma.
Ne dedin de verdin bana ya? Öf.
Grubun en dizi manyağına veriyorum. Rümeysa.
Allah kahretsin. <laughs> Telefonu grubun en tatlı, en böyle gördüğümde ağzımın sulandığı kişiye veriyorum. Hazır mısınız?
Telefonu ne olarak bana verildiğini bilmiyorum ama telefonu grubun en sinirlisine veriyorum.
Grubun en gevşeğine veriyorum ben şu anda.
Ah. Kız ne desem kimi desem bilemedim şu anda. Tamam, grubun en vlogger'ına veriyorum.
Megabayt'ı yükselttim.
Bana mı? Yine mi? Ay ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Yine telefon bana nasıl geldi onu da bilmiyorum. Telefonu grubun en sessiz sakinine veriyorum. Ve duygusal aynı zamanda.
Grubun en komiğine veriyorum.
Şimdi grubun en illegaline veriyorum. Merve'ye. Merve'ye.
Merve sana.
O zaman grubun en elmasına, en asi, gergin, asabi ama bir o kadar tatlı kızına götürüyorum arkadaşlar.
Neyle gel, neyle geldi bilmiyorum ama.
Çok konuşandır belki. Bence.
Bitirelim mi?
Ben de ben de beni de göster. Bay bay. Arkadaşlar e, şimdi grubun en güzeline vereceğim kamerayı. Bir saniye. Grubun en güzeli veriyorum. Ay tabii ki de bendim.
Güveniyorum.
Allah aşkına Fatma git bize de al.
O şimdi böyle bir tabakla gelmezse ben de.
İçecek ya.
Şurada var bir sürü içecek.
Ee, hiçbir şey alamadık.
Kanka bir tanesini kap da gel.
Böyle bir tane ortaya masaya koydular her şeyi ama hiçbir şey alamadık. Çünkü ee, saygısızca davranıyorlar üniversite öğrencileri olmalarına rağmen.
Beyza'nın salataya giriştim. Ha kanka ne bileyim çok açık anlattın ya.
Ben anlatırım. Saygısız yani, saygısızca davranıyor.
İçecek mi? Valla bize de bir doldurun ya.
Fatma.
Keşke biz otursaydık sen bize tabak doldursaydın.
Bence de bu bak Beyza'yı ve isimden aldım bu arada.
Evet bakın. Ya Fatma bana tabak yap.
Ben ondan sadece sana mı yapmış?
Bardak getirdim arkadaşlar.
Rümeysa'yı kaybettik arkadaşlar.
Beyza Hanım.
Köprü altında diken yaktı.
Namaz kılmaya mı başladın?
Orada belki de
Yok lan değilmiş.
Neyse Allah kabul eder inşallah.
Ama oraya bir şey sermesi lazımdı.
Neyse niyet önemli.
Niyet kanka.
Kanka.
Laf etmeyelim kanka.
Ben de Allah.
Piknikten çıktık. Ee, nasıl bir video çıkacak hiç bilmiyorum. Şimdi Üsküdar tarafındayız. Beltur buraya yeni bir kafe açmış. Eğer boşluk bulursak buraya oturacağız.
Kıskanıyorum, kıskanıyorum.
Etime karışmayın artık.
Bunun tadı?
Güzel. Ben çok seviyorum bunu. <laughs> Vallahi. Vereyim mi kanka?
Ay biz bir Ezgi'yle, Ezgi Züleyha ben açız ama sırf şu parayı harcadığım yemek yemeyelim ve çay içiyoruz yanındakiler diye. Bir ısırık daha ben alıyorum doyamadım diye.
He bakın bak.
E, Mado'da biraz oturduk, çay içtik, biraz sohbet ettik. E, şimdi hep beraber eve dönüyoruz. Şarjım da çok az. E, bugünlük videoyu burada bitireceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.